Düşünülen kurtuluş yolları. Durumun korkunçluğu ve ağırlığı karşısında her yerde, her bölgede bir takım kişilerce kurtuluş yolları düşünülmeye başlanmıştı. Bu düşünceyle girişilen çalışmalar bir takım örgütler doğurdu. Örneğin Edirne ve çevresinde Trakya Paşaeli adlı bir dernek vardı. Doğu'da, Erzurum'da ve Elazığ'da genel merkezi İstanbul'da olmak üzere Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti kurulmuştu. Trabzon'da Muhafaza-i Hukuk adlı bir dernek bulunduğu gibi İstanbul'da da Trabzon ve Havalisi Adem-i Merkeziyet Cemiyeti vardı. Bu dernek merkezinin gönderdiği delegeler Of ve Rize çevresinde şubeler açmışlardı. Yunanlıların İzmir'e gireceğinin açık belirtilerini Mayıs'ın on üçünden beri gören İzmir'de bir takım genç yurtseverler ayın on dört on beşinci gecesi bu acıklı durumu aralarında görüşmüşler, bir olup bittiye geldiği kuşku götürmeyen bu girişin ilhakla sonuçlanmasını önlemek düşüncesiyle birleşmişler ve reddi ilhak ilkesini ortaya atmışlardır. Bu ilkenin yayılması için aynı gece İzmir'de Yahudi maşatlığına toplanabilen halkça bir gösteri toplantısı yapılmışsa da ertesi gün sabahleyin Yunan askerlerinin rıhtımda görülmesiyle bu toplantıdan umulduğu ölçüde sonuç alınamamıştır.